Merhaba oyun severler, Weekend'deyiz yine, akacağız bugün ve Castle'dayım. Castle çok sevdiğim bir yer gerçekten. Çok fazla kill aldığım ve iyi oynadığım bir yer. Allah kahretsin ama en ortaya gittik indik. AK mi o? Vallahi AK. AK'ye bayılırım. AK gerçekten yok ediyor abi bu oyunda ya. Her oyunda yok etmiyor mu gerçi? CS'de falan da öyle. Allah, millet benden sonra indi tabii. Takı takı adam var etrafta. Bu bir. Lan nereye sıkıyorum? Duvara sıktım, Allah kahretsin. Ya bu nişangah işte, bu FPS'te oynamadığın zaman nişangah görememe durumun var. Duvara sıktım yani resmen. Bayağı duvarı taradım. Bir de arkadaşlar artık elmas 2'de olunca Allahu Ekber. Sepultural sen ne yapıyorsun burada ya? Sal artık beni. Yani oyun gerçekten çok zorlaştı. Elmas 2 hiç tahmin ettiğim gibi değilmiş yani. Oyuna bazen şey diyesim geliyor. Allah aşkına bir iki tane bot at. Mesela Squad'da Elmas 3'teyim. Squad'da o kadar zorlanmıyorum ama teklide Elmas 2'ye çıkayım dedim. Abi çok zorlaştı ya. Yani bu oyun büyük ihtimalle 20 kill alamayacağız ama bayağı kill alırız. Çünkü sabahtan beri deniyorum. 14 kill gördüm. 15 kill gördüm. Yok abi 15 kill'i geçemedim yani. 15 kill'i geçeyim büyük ihtimalle video yayında. Yani şu an bunu izliyorsanız 15 kill'i geçmişimdir. Motor mu? Buggy mi? Sağımda da ses var. Allah! Başka bir yerden sıkılıyor bana. Başka bir yerden de sıkan var. O değil, o değil. Aa, seni gördüm. Seni gördüm. Sen öldün kardeşim. Ya niye burada loot yok ya? Abi çok tehlikeli gerçekten. Şu motor sesi var ya, mahvetti beni. Şey yok, kar kaydırağı mıydı? Öyle bir şeydi ismi. Tekliği alayım ya. Abi AK çok sekiyor ya. AK'nin tek kötü yanı bu gerçekten ama yakından yok ediyor. Şimdi 4x'imiz var. Pompimiz var. Bir cam basalım. Biraz arkamıza yaslanalım. Şöyle sakinleşelim. Oyun yine kritik anlara doğru gidiyor. Bu arada karneleriniz hayırlı olsun. İnşallah güzel notlarla ikinci döneme daha teşvik edici başlarsınız. Her yerden ayak sesi duyuyorum. Hiçbir yerden adam göremiyorum ya. Kafayı yeme challenge. Üstümde ya bu. Kesin üstümde de. Bu arada map'te de göstermiyor ayak sesini yani, inanılmaz. Burada. Evet gördüm. Aa! Ya çok saçma bug'ları var bu oyunun ya. Ah, yine kaybettik adamı. Yok, aşağı indi. Kardeşim bir saniye gelir misin? Bir şey konuşacağım. Bak elmas 1'e çıkmam lazım. Lütfen kardeşim. Kardeşim lütfen. Abi soldan geliyor ayak sesi. Bu sefer de yukarıdan geliyor. Yukarıya nasıl çıkacağım? Yok, çıkış yok. Yok, buradan da yok.
Şuradan diğeri çıkacağız. Yine açığa çıktık ama. Pompalam! Kardeşim kusura bakma. Öldürmüş oldum seni de pompalayarak ama. Nerede bu ya? Kaçıyor musun? Bir saniye kardeşim. Pat pat pat. Teşekkürler. Çok teşekkür. Bir tane pat fazla oldu. Kusura bakma. Artık o da videonun heyecanından. Bu arada bitti galiba. İki tane ayak sesi vardı. Tok tok tok. Of, susturucuya bayılırım. M4 Scar varmış. M4 alayım. M4 ile Scar arasındaki tek fark M4 biraz daha hızlı. Bu arada M4 skinim nasıl? Yeni skinler aldım hesaba. Yani almadım, çıkarttım yani. Bedavadan çıktı. Hiç para yatırmadım. Çok hoşuma gidiyor. 500 adam vurunca M4 skin'i veriyormuş. Çok iyi ya. Hemen aldım. Hadi bakalım villaya doğru gidelim. Villada ancak villada kill buluruz. 5 tane adam inmiş Castle'a yine. Weekend'inin de bu olayı var işte abi. İlk circle'da en az 10 kill alacaksın ki 20 kill'in olsun yani. Villada boş demeyin bana ya. Abi villada lootlanmamış. Bu nedir? Kimse Castle'a villaya atlamıyor mu elmasta ya? Aha. Ses. Gel kardeşim. Kardeşim kaçma. Kardeşim lütfen kaçma. Kardeşim lütfen kaçma. Mermim yetmiyor. Tek başıma patlatamam arabanı. Artık öl artık. Durdu. Durdu durdu. Beni bekliyor. Sağdan gelir bence. Biz soldan şöyle bir dolanalım. Ağaç arkası yapalım. Aha. Oh! Kardeşim yazık oldu sana. Tamirciymiş ismi de. Gel beni tamir et. Aha. Karı var lan. Bayağı lootlamış ya. Bu villayı biraz lootlamış. Şu karı alalım. Artık atalım çoğu şeyi ya. Yeter. Abi yine ne zamandır adam göremiyorum. 25 kişi kaldı ya. Daha 6 kilim var. Bu nasıl olacak anlamadım ben ya. Şöyle fake sıkayım bir iki tane. Belki adam gelir sese dedim. Aha geldi valla. Karşım karşım karşım. Bak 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 bak. Sağa mı bakacağım sola mı bakacağım diye beynini yaktım. Vallahi yaktım. Oo 8x'i var. Tamam abi oyun bitti. Oyun bitti de kill yok ya. 7 kill ne ya? Hiç bana yakışmıyor. Uçak lootuna doğru gidelim. Belki kill buluruz. Aha. Bir tane kill. Yapma. Abi öyle zamanlarda durup öyle zamanlarda koşuyorlar ki gerçekten kafayı yememek elde değil ya. Keşke sprey atsaydım öldürürdüm ha. İlla karla vuracaksın ha Barış. İlla yani. Seviyorum. Bir kafanı göster bakayım bana. Oh. Arkaya geçecek. Standart. Eve girdi. Ama orada da adam var. İşin garibi.
Evet, bunu boş ver. Şunu bir öldürelim. Buradan mı girsek? Bir saniye, şu an kafam karıştı. O da geri çıktı. Buradan gelecek. Önümde. Bu öldü. Aha. Bir saniye dur. Bir saniye dur. Oh. Abi AVM AUK. Groza mı varmış? Ah, Groza'ya gerek yok ya. Şimdi sıfırdan kim 7.62 toplayacak? Çok arada kaldım. Böyle keşke eve girseydim dedim. Adamı silim geçtim. Ama sonra saçma bir şey oldu yani. Ne olduğunu anlamadım gerçekten. Niye böyle bir şey yaptığımı da anlamadım. Abi gerçekten Weekend'de adam görmek çok zor ya. Aha. Dediğim anda Babo Emir kafayı yedi. Babo Emir kafayı yedi dediğim anda. 10 kişinin 10'unu da alırsak 20 kilo oluyor. Ya alamayız ki abi. Circle'a falan ölüyorlar ya. Birbirlerini de öldürdüler. Ya 6-7 kilo alsak yeter. Arkadaşlar bugün karneleriniz için heyecanlı olduğunuzu biliyorum. İnşallah güzel karneler almışsınızdır. Güzel not alanlar yazmasın sadece yorumlara. Herkes yazsın. Geçen bir notlarınızı yazın dedim geçen sene. Allah'ım esirgesin. Herkes abi 97'den taktik falan. Kardeşim ben mi diyorum zamanında çok gerizekalıydım. Kimseyi göremiyorum ya. 8 kişi kaldı. Aha. Bu M400 ne yaptı lan böyle oval çizdi anasını satayım. Yapmazdı bu silah böyle şeyler ya. Allah Allah, bugün bir tuhaflık var vallahi oyunda. Sabahtan beri kill bulamıyorum yani. Allah, birisi sıktı. AVM sesine benziyor vallahi. Susturuculu AVM ile mi sıktı acaba? Vallahi olabilir. Susturucu AVM ise çok fena bu arada. Evlerdedir ya kesin. Çok da sabit durmak istemiyorum. Susturucu AVM tek atar. Aha orada. Kardeşim kafanı gördüm, çek o kafanı. Ya ama böyle bir şey olmaz ya. İki tane kar vuruyorum. Adama hiçbir şey olmuyor. Adam bir tane AVM koydu. Beynimiz dağıldı ya. En iyisi can basalım abi. Bu adam tehlikeli bir adam. Abi AVM'nin sesini bile özledim ya. Seni öldüreceğim lan. AVM'ni alıp win alacağım. Bak yere filan yatıp sıkıyor ya. Allah'ın nobusun sen ya. Sen göster bana, göster kendini göster. Abi kaçıncı headshot bu ya? Nasıl kaçıyor şerefsiz, görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi o benim pushlayacağımı beklemiyor biliyor musunuz? Evlerin arasında yakalayacağım onu. O bana soldan gelip sıkmaya falan çalışacak. Sabit kalacağım sanacak. Şurada yakalayacağım onu. Gel buraya. Çık göster kendi bana. İşte sen busun. İşte sen busun. No herif. İsmi zaten Niga Joker olan birinden ne bekliyorsun? Abi AVM'si var ya. Lütfen AVM olsun. Sesi doğru düzgün almış olayım. Lütfen AVM'si olsun.
Kardeşim bu kulaklar daha önce hiç yanılmadı. Bu kulaklar yanılmadı daha önce hiç. İşte bu. AVM'yi çok seviyorum ya. Bir uzatılmış KNT eksik. Onun dışında şu an fullüz. Zırhımız biraz yaralı ama hiç önemli değil. Bakalım abi, alanın tersine doğru gidiyorum ama sanki şurada bir adam var gibi ya. Abi araba sesi duydum çünkü. İşte orada orada. Araba sesi. Gel buraya. Gel buraya. Allah'ına kurban senin, gel buraya. Kaçma, kaçma, kaçma. Senin de o çalını alacağım, kıyafetini alacağım. Allah, Emin ne yaptın Emin ya? Emin. Altı parmağın var, oynadığın oyuna bak Emin ya. Benim altı parmağım olsa neler yaparım. Tamam, çok kötü espri. İşaret fişeği varmış, kesin boştur. AVM var bunda da. Avcı kamuflaj. Herkeste de AVM var anasını satayım. Bir bizde yoktu galiba. Evet. Şu anda fullüz abi. Şu anda hiçbir loot'a gerek yok. Bir de 30 tane çok güzel AVM mermimiz var. Zaten kalan 4 kişi var karşımızda. Kime atacaksan bu kadar AVM mermisini? Abi alana girdik ama hala böyle bir tehlike kokusu alıyorum sağdan soldan. Bakalım. Solumuz sakin. Ev, Allah Allah, dur dur, öldürme. Ulan sen bittin şimdi oğlum. Sen bittin şimdi oğlum. Şerefsiz herif. Yani resmen alana girmiş pusmuş ya. Alandan geleni öldüreyim diye. Bak hiç gösteriyor mu bak. Hiç gösteriyor mu? Hı, gel bakalım şöyle babana. Böyle gelirsin işte alan gelince babana. Ne oldu İsmat? Ne oldu İsmat? Avgu yedin mi beynine? İsmat için iftar vakti arkadaşlar. Bu arada son 3 kişi. Hadi 17 kill güzel. 17 kill temiz. 17 kill yakışır. Alırız biz bu win'i. Bu loot'la alamazsam zaten oyunu bırakıyorum arkadaşlar. Bir daha bu oyunu oynamıyorum. Evet. Alana doğru şu anda girdik ama kimse göstermiyor yine ya. Standart abi. Evde biri mi var? Ay kafanı gördüm. Kurtoğlu. Kafan da çok tatlıymış. Oğlum niye hep Türk atıyor ya? Avrupa serverında hep Türkler var ha. Vallahi basmışız burayı. Ya da biz iyi oynuyoruz yani. Elmas 2'yi Türkler basmış dayı. Şurada bir tane daha adam çıkarmış. Şöyle AVM ile beyinle çaksam. Bir kişi kaldı abi. Bir kişi kaldı. Bak bunun içine girince gözükmüyorsun. Dediğim anda adam nasıl gördüyse yok etti beni, yok etti. Abi neler yaptı ya. Gördüm seni. Seni gördüm. Boşuna sıkma. Seni gördüm. Boşuna sıkma. Seni gördüm artık. Sen artık ölüsün. Ve bana geleceksin. Alan bende. Bende. Konuşamadım. Hayatta gösterir misin sen şimdi hayatta? Hayatta gösterir misin sen şimdi?
Hayatta gösterir misin? Geldi. Geldi. Geldi gönlümün efendisi bak. Ben bunu AVM ile öldüreceğim ya. Avuk sıkmayacağım buna. AVM çakacağım buna beynine. Bak. Beynine AVM'yi çakacağım bunu. Ahmet Hasancığım neler oldu neler. 16 kill hiç kötü değil. Güzel bir oyun. Teklide gerçekten alınması zor bir kill. Dediğim gibi Elmas 2'deyim. İnşallah 1'e çıkmışımdır. Sanmıyorum çıktığımı ama. Çünkü daha yeni Elmas 2 oldum. Huh, güzel oyundu. Bayağı iyiydi. Evet, 16 leş Terminator çarpı 9 verdi. Çarpı 9 çok iyi. Ve 1739 hasarla 27.3 dakikada bitirmişiz bu işi. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 32 seviye ve Elmas 2'den sizlerleydim. Önümüzdeki sezonda da yeni sezonda da devam edeceğim oynamaya. Hepinizi kocaman öpüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Karneleriniz hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Kendinize çok iyi bakın.